Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bunu ve bunu karşılaştıracağız bunu.
Buyurun. Evet.
Bugün.
Arkadaşlar meyve suyu karıştırması.
Bu ise bu ejder meyvesi ve çilekliymiş.
Bu ise
Bu Bu da ise portakal, mandalina ve, ve limon aromalıymış.
mandalina. Yanina. Limon. Evet. İlk önce Başlıyoruz.
İlk önce bundan Evet.
Önce yeniden başlıyoruz.
İncirinden başlayalım.
Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu meyve suyu.
Ee, biraz yardım almamız gerekecek tabii.
Bunu
Pipetimiz kaybolduğu için bizimkinde biz bunu taktık arkadaşlar.
Takamıyorsan Elif'inkinden denersin Emir.
Evet.
Zorlama, yırtma. Diğerinin pipetini. Ha, diğerinin pipetini takabilirsin.
Ben deldim. Şu anda içine sokacağım.
Tamam.
Abla sen nasıl içine soktun? Bana da yapar mısın?
Ah Yok yok.
Sen benimkini iç. İçmedim daha hiç. Aa.
Anne bir de o da böyle.
Aa.
Ama ben seninkini içmeyeceğim ya.
Tut dedim. Tamam mı? Sanki küçük bir damla bana geldi. Aa, benimkinden geliyor. Allah. Takamıyorum. Allah.
Arkadaşlar ejder meyvesi çok güzel çıkmış burada.
Damladı. Tamam değiştirin.
Ya ben açamadım. Yardım edebilir misin? Arkadaşlar bu çok güzel.
Perfect. Çok güzel.
Perfect.
Arkadaşlar siz beğenebilirsiniz ama benim ağız tadıma göre bu güzel değil.
Ben on veriyorum.
Ben buna bir sıfır veririm. Koca bir sıfır. <laughs>
İki veriyorum ben buna, iki.
Şimdi gördüğünüz eskisini deneyelim arkadaşlar.
Ama çok güzel ya. Eskisi. Yani Lan dur.
Ah. Eskisini siz denemişsinizdir. Ya da denemeyenler de olabilir arkadaşlar içinizde.
Ama evet. Denemeyenler de olabilir. Biz deneyeceğiz şimdi.
Adı Pirpisu.
Diğer adı az önce çıktığımızın Pen Penatur.
Evet.
Ay. Açtım arkadaşlar sonunda.
Allah.
Buradan bir şeyi. Bunların bir de açılması daha zor. İşte. Ha, ters.
Ben yaptım. Dur ben yardım alayım. Ben, ben natür beğenmedim.
Ben de mantarı beğenmedim.
Ben çok
Beğendim.
O natür.
Sırada Çapinsu.
Kaprisan var. Kaprisan.
Kaprisan'ı ben çok beğendim. Bu çok güzel arkadaş. Ben bunu koca bir yüz veririm. <laughs>
Ben de bunu on veriyorum arkadaşlar. İkisi de güzel.
Ben on puanla
Yani iki derim.
Bin puan veriyorum.
İkisi de güzel arkadaşlar. Biraz da tadınıza göre
Tabii siz bunu beğenebilirsiniz ya da bunu beğenebilirsiniz. İkiniz de beğenmediyseniz yine de siz bunu beğenebilirsiniz ya da bunu.
Az tadınıza göre sizin.
Siz bunu tercih olmayı unutmayın
like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
arkadaşlar.
Durun. Durun.
Ne oldu?
Bekleyin. Hadi bunları da deneyelim.
Tamam.
Durdurun. Anne!
Durdurma yok hadi.
Tamam.
Anne durdur, küserim.
Devam hadi anneciğim.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar siz çok istemişsiniz. Biz de bu videoda devam ederek
Ay.
Kızım koy.
videomuzu çekeceğiz.
Ben bunları götüreyim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bugün
bunu ve bunu karşılaştıracağız arkadaşlar.
bu arkadaşlar.
Evet. İkisi de yeni.
Birisi peyn, ikisi de peynirli.
Baksana saçı toplu.
Birisi baharatlı, birisi peynirli arkadaşlar.
Toplu toplu.
Ay.
Bu yeni çıkmış arkadaşlar. Bu baharatlı.
Bu da baharatlı.
Öbürü de şeyli. Peynirli. Devam edin bakalım hadi.
Deniyorum.
Arkadaşlar önce peyniri deneyelim.
Evet, deneyelim çünkü en sevdiğimiz peynirli çipsler.
Hmm. Arkadaşlar güzel. Arkadaşlar bu, bu videoyu izlemeden önce
Dediğim gibi ben buna gene koca bir yüz veririm. <laughs>
ben buna
Oh, tadı o kadar çok güzel ki biri bayılacaktı arkadaşlar.
on veriyorum.
Mis gibi. Ben şimdi buna geçiyorum arkadaşlar. Baharatlıdayım.
Evet.
Baharatlı. Arkadaşlar size bunu bir şey söyleyeyim. Koca bir sıfır hak ediyor bu. Hak ediyor.
<laughs>
Koca bir sıfır hak ediyor.
Bu güzel arkadaşlar.
On puan var.
Ama biraz acı gelmiş güzel.
Ben beğenmedim. Ben çok var sanki.
Biraz acı oluyor arkadaşlar. Azı bir his var.
Sizin ama benim gene göre bu olabilir. Bu olabilir.
Baharatı çok az koymuş ama ama bir tane acı biber koymuşlar.
Benim favorim gene de bu. Peynirli. Benim de favorim gene peynirli.
Yani turşu bibere benzer bir biber mi koymuşlar?
<laughs>
Ne koymuşlar bilmiyorum ama herhalde arkadaşlar. Ama ben buna beş veriyorum arkadaşlar ve ve evet ve kazanan peynirli mega.
Sen de çok beğenmedin değil mi? Koca bir sıfır. On. Evet. Bu kazandı arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı
Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
ve yorumlarınızı bekliyoruz.